Freud'un bilinç dışına ulaşma yöntemlerinden biri de rüyadır. Freud rüyayla uğraşmanın bilimsel olmayan bir uğraş olarak görüldüğünden yakınır. Bu tepkileri Freud geçmişte rüyaya gösterilen değerin karşısında durmak için yapıldığını söyler. Freud, Büyük İskender'in Sur şehrini kuşatmasını sonlandıracakken rüyası sonucu şehri almasını örnek vererek geçmişte rüyaya verilen değeri gösterir. Freud döneminin hekimlerinin rüyayı bedensel uyarımların ruhsal belirtisi olarak gördüklerini belirtir. O, gün içinde kurulan hayallere gündüz düşü der ve bu düşlerin kahramanı ise kişinin kendisidir. Freud hipnozla rüya arasında benzerlik olduğunu söyler ve hipnozu yapay uyku olarak tanımlar. Rüyayı görene onu hangi olayın onu bu rüyayı görmeye ittiği sorulur ve Freud şöyle der. Rüyayı gören hiçbir çağrışımım yok derse karşı çıkar, bazı çağrışımlar olmalı diye diretiriz. Sonunda haklı oluruz der. Freud bunu savunma mekanizması olan bastırma yönteminde de yapar ve bu yanlışlanamazlık psikanalizin bilimsel olmasının önünde bir engeldir. Kişi rüyasını anlatmaya istediği yerden başlayabilir. Bu Freud'un serbest çağrışımı kullanmasından dolayı böyledir. Freud isim unutma konusunda şöyle der. Bu isimlerin yerini alanlara odaklandığımızda bazı düşünceler öne çıkıyor. Bu yöntemle kişinin bastırdığı bilinmeyen ögelere ulaşılabilir. O rüya yöntemini şöyle tanımlar. Çağrışımların özgürce hareket ettirerek yerini alan ögeleri bulmak ve rüyanın bilinç dışı içeriğini ortaya çıkarmak. Yorumlama çalışmaları kendi rüyamızda daha başarılıdır ona göre. Bu ise otoanalizdir. Freud yerine koyma mekanizmasının çok güçlü olmasının nedenini arkasında önemli şeyler sakladığından dolayı olduğuna inanır. Freud'a göre bazı rüyalar çok fazla deformasyona uğramıştır. Rüyanın önceki gün içinde olan olaylara bir tepki olduğuna inanır. Çocuk rüyaları. Freud, çocuk rüyalarının anlamsız olmadığını savunur. Çocuksu rüyaları bir isteğin tatmin olmaması olarak görür. Freud rüyayı uykunun bekçisi olarak görür. Bazen rüyadan dolayı kişinin uyanmasını gece bekçisinin rahatsız edenleri kovalarken çıkardığı ses olarak tanımlar. Bir rüya örneği şöyledir. Denizde yolculuk yapıyorum. Lakin rüyadaki arzu kişinin böyle bir yolculuğu istemesidir. Bu değiştirmeyi Freud gizli rüya düşüncesinin çarpıtması olarak görür. Ona göre rüyanın amacı arzuların tatminidir. Bu konu hakkında şöyle bir örnek verir. Akşam yemeğinde fazla baharatlı yiyen kişinin rüyasında su içmesini görmesi gibi gerçek tatminden yoksun rüyalardır. Rüyanın bazı kuşkulu ögeleri sansüre uğrar. Sansür kendini gerçek düşünceyi zayıflatmayla kendini empoze eder.
Direnç, rüya üzerinde uygulanan sansürün etkisidir. Freud rüya yorumlamayla ilgili belli varsayımları vardır. Bunlar rüyanın anlam taşıması, hipnoz benzeri bilinç dışı bir ruhsal süreç olduğu, ortaya çıkan düşüncelerin belirli olduğu gibidir. Rüyada simgecilik. Sansürden tamamen ayrılsa bile rüya tam anlamıyla açık değildir halen. Bunun nedeni ise rüyadaki simgeciliktir. Bu simgeler bilinç dışı düşüncenin simgesidir. Freud rüyada simgeciliğin bir psikanaliz keşfi olmadığını söyler. Freud'a göre erkek cinsel organını rüyada temsil eden nesneler sopa, ağaç, şemsiye ve benzeri şeylerdir. Dolap, kapı, oda gibi nesneler ise rahimi simgeler. Kadın cinsel organını ise mücevher kutusu olarak simgelendiğine, dişin ise iğdiş edilmenin simgesi olduğuna inanır. Yorumlamakta güçlük çekilen kravat gibi nesnelerin erkeklerin kullanmasından dolayı onları simgeler. Bu ise rüya yorumunun içinde bulunan topluma göre şekillenebileceğini gösterir. Rüya çalışması. Rüyanın gizli düşüncelerine ulaşmak için yapılan yorumlamaya Freud rüya çalışması der. Rüya çalışmasının ilk yöntemi sıkılaştırmadır. Rüyadaki tek ögenin birden fazla ögeyi bir arada barındırmasına denir. Diğer yöntem ise yer değiştirmedir. Yer değiştirme iki şekilde ortaya çıkar. Birincisi anıştırmadır. Uzaktaki ögeyle yer değişikliği anlamına gelir. Diğeri ise bir ögeden başka ögeye kaymayla meydana çıkar. Üçüncü yöntem ise düşünceleri görsel imgelere dönüştürmedir. Dördüncü yöntem ise arkaik özelliklerdir. Rüya örneği. Freud bir tane kadının rüyasını şöyle anlatır. Üzüm bağında bir ağacın koparılmasından oluştuğunu bildiği bir çukur görüyor. Bu konuyla ilgili olarak ağacın kendisinin de eksik olduğunun farkına varıyor. Bu rüyayı Freud iğdiş edilme kompleksi olarak açıklıyor. Arkaik miras. Rüya çocukluğun ilk yıllarında unutulmuş materyallere ulaşmayı sağlayabileceğine inanır Freud. Önemli olayların bellekte nispeten daha önemsiz olaylarla yer değişmesine ise maskelenmiş anılar adını verir. Eleştiriler. Freud, rüya yorumlamada objektif bir kritere sahip olmadığını ve dolayısıyla yorum, yorumlayıcının keyfine kaldığını söyler ve rüya çalışması doğru uygulansa bile fazla belirsizlikle dolu olduğunu belirtir. Freud, zamanının büyük bir kısmını rüyaya ayırmasından pişmanlık duymadığını ve psikanalizin doğruluğu konusunda bu kadar çabuk ikna olunabilecek alan olmadığını söyler.